Hallo zusammen. Bugünkü konumuz imperatif, Almanca'da emir kipi ya da emir cümleleri. Adı üstünde imperatifi emir vermek için kullanıyoruz, tavsiye vermek için kullanıyoruz ve de ricada bulunmak için kullanıyoruz. Cümle yapısında neye dikkat etmemiz lazım? Fiilin pozisyonu. Normal düz cümlede hatırlayalım ikinci sıradaydı fiilimiz. Fakat emir kipi kurarken fiilimiz cümlenin başına geliyor. Diğer bir fark da düz cümleden nokta ile bitirmiyoruz. Ünlem işaretiyle bitiriyoruz imperatif cümlelerini. Örneğin setzen Sie sich bitte. Lütfen oturun. Sitzen oturmak fiili gördüğünüz gibi cümlenin başında yer alıyor. İmperatif cümlelerini üç tane kişi zamiri için kullanabiliyoruz. Du için kullanabiliyoruz. Bir kişiye emir verdiğimizde ya da ricada bulunduğumuzda. Ihr kişi zamiri için, birden fazla kişi için, bir de büyük Sie yani kibar olarak birinden bir ricada bulunduğumuzda imperatifi kullanabiliyoruz. Şimdi bu üç kişi zamiri için imperatifte birkaç özel kural var. Onlara tek tek bakacağız. Du ile başlayalım. Du machst deine Hausaufgaben. Sen ödevlerini yapıyorsun. Bu bir düz cümle. Bugüne kadar öğrendiğimiz şekliyle. Peki bu cümleyi emir kipine çevirmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Birinci adım ne dedik? Fiilimizi cümlenin başına getiriyoruz. Machst fiilini cümlenin başına getirdik. Fakat du formu için özel kurallar var. Nedir bu? Fiilimizi cümlenin başına getirdikten sonra zamir çekimini atıyoruz. Yani S T eki düşüyor. Ayrıyeten du kişi zamirinde yine cümlede kullanmıyoruz. Onu da atıyoruz. Geriye kalan bizim imperatif Satz yani emir cümlemiz oluyor. Mach deine Hausaufgaben. Ev ödevlerini yap. Diğer örnek cümlelerimize bakalım. Mach das Fenster zu. Sprich lauter. Komm nicht zu spät nach Hause. Ruf mich später an.
Iss mehr Gemüse. Bu şekliyle du formunda emir kipleri yani İmperativsatzlar kurabilirsiniz. Gelelim ihr formuna, yani birden fazla kişiye bir ricada bulunduğumuzda ya da emir verdiğimizde. Yine düz cümleyle başlayalım. Ihr macht eine Pause. Siz bir mola veriyorsunuz. Bu cümleyi emir kipine çevirmek istiyorum. Ne yapıyorduk? Fiilimizi başa alıyoruz. Macht'ı aldık. Yine ihr için özel bir kural var. Nedir bu? Ihr kişi zamirini cümleden atıyoruz. Geriye kalan da bizim emir kipimiz. Macht eine Pause. Bir mola verin. Dikkat etmemiz gereken du formunda olduğu gibi fiilin çekimi düşmüyor. Sadece zamir düşüyor. Örnek cümlelere bakalım. Hört gut zu. Kommt morgen früher. Lest das Buch bis nächste Woche. Gebt mir eure Hausaufgaben. Wascht euch die Hände vor dem Essen. Bu şekilde de birden fazla kişiye ricada bulunup ya da emir verebilirsiniz. Gelelim Sie formuna. Kibar olmak istiyoruz ama yine de bir ricada, talepte bulunmak istiyoruz. O zaman da büyük Sie formunu kullanıyoruz. Düz cümlemizle başlayalım. Sie nehmen die Medikamente. Siz ilaçları alıyorsunuz. Ne yapıyorduk? Fiili başa getiriyoruz. Sie formunda herhangi bir e, zamir düşmesi ya da e, fiil çekiminin düşmesi yok. Sadece fiili başa alıyoruz. Özne ikinci sırada kalıyor. Bu şekilde emir kipini Sie formunda kurabilirsiniz. Nehmen Sie die Medikamente. İlaçları alınız. Örnek cümleler. Füllen Sie das Formular aus. Warten Sie einen Moment. Öffnen Sie das Fenster bitte. Vergessen Sie nicht zu unterschreiben. Bestellen Sie bitte einen Kaffee für mich. Peki ayrılabilen fiillerle emir kipi kurmak istediğimizde ne yapıyoruz? Kafanızın karışmasına gerek yok. Yine cümlede ayırıyoruz. Fiilimiz cümlenin başına geliyor. Önek de yine sona gidiyor. Örneğin absagen, iptal etmek. Sagen Sie bitte nicht ab. Ya da abholen. Hol mich bitte ab. Gördüğünüz gibi ana fiil başa geldi. Önekimiz de cümlenin sonuna gidiyor.
Gelelim istisnalara. İstisnalar olmadan Almanca olmuyor biliyorsunuz. Üç tane özel fiilimiz var. Emir kipi kurduğumuzda bu fiillerle özel çekimleri bulunuyor. Bunları mutlaka defterimize geçirelim. Birincisi sein fiili, yani olmak. Sein fiiliyle emir verdiğimizde o zaman du formunda sei kullanıyoruz. Ihr formunda seid, sie formunda da seien kullanıyoruz. Sei ruhig, seid ruhig, seien Sie ruhig. Diğer bir, diğer bir düzensiz fiil haben. Hab keine Angst. Habt keine Angst. Haben Sie keine Angst. Bir diğer düzensiz fiil werden fiili. Werde besser. Daha iyi ol. Werdet besser. Daha iyi olun. Werden Sie besser. Daha iyi olunuz. Peki Almanya'dayız ve birilerinden bir ricada bulunmak istiyoruz. Ee, bunu emir kipi kullanarak yapacağız. Fakat yine de kibar kalmak istiyoruz. O zaman bitte, bitte mal, doch gibi kelimelerle emir kipimizi yumuşatabiliriz. Bunları kullanmaya dikkat edelim. Yoksa e, çok sert karşıya gelebilir e, cümlelerimiz. Örneğin, geh bitte mal in den Supermarkt. Markete git lütfen ya da bir gidiver Türkçe'ye çevirirsek. E, geh in den Supermarkt demek var. Süpermarkete git ya da geh bitte mal in den Supermarkt, bir süpermarkete gidiver. Ya da hol mich doch am Bahnhof ab. Beni gardan alıver. Alıver bir zahmet. Alıver lütfen gibi tercüme edebiliriz. Bunları kullanmaya da lütfen dikkat edelim Almanya'da. Peki başka neye dikkat etmemiz lazım? Ne dedik? İmperatifte fiilimiz cümle başında. Ama Frage, ja nein Fragelerde de, evet hayır sorularında da yine fiilimiz cümle başında. Yani ikisinin cümle yapısı birebir aynı. E peki konuşurken nasıl ayırt edeceğiz bunu? Tek bir yolla mümkün, tonlamayla. Trinken Sie viel. Çok mu içiyorsunuz? Soru sorarken e, tonlamam biraz daha yükseliyor. Ama emir verirken trinken Sie viel. Çok su için. Burada biraz daha düz bir tonla e, vurguluyorum. Dolayısıyla bunların ikisini ayırt etmenin tek bir yolu var. E, tonlama. Yazarken zaten bir problem yok. Birisinde soru işareti var, diğerinde de ünlem var.
Toparlayacak olursak imperatifte neye dikkat etmemiz lazım? Fiilimiz cümle başına geliyor. E, cümlelerimizi ünlem işaretiyle bitiriyoruz. Bir de e, konuşurken bitte, doch gibi yumuşatıcı kelimeler kullanırsak emir kiplerimiz daha kibar hale geliyor. İmperatif dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Tschüss.